Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Mahmut. Mahoni Oyunda YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyun serisi daha karşınızdayım. Baldi's Basic's Field Trip oynayacağız. Yani Baldi'nin kamp oyunu versiyonunu oynayacağız. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına ve kartını koymuş olduğum Cggg Delisi YouTube kanalı, GAMER MEK YouTube kanalına abone olmayı unutmayın diyorum. Hadi bakalım oyunu başlayalım. Bu arada oyunun linkini açıklama kısmına bırakacağım. Ve yorumlar kısmında sabitlemiş olacağım. Hadi bakalım oyuna başlayalım.
Let's go camping.
Aha, kamp. Haydi sen de kampa gidelim dedi ve otobüsünü getirmiş yanında. Hop, hadi gidelim.
All right, all set. I'll go set up the bear traps.
Hayda.
I want you to keep the fire going.
Hemen getirdi bizi ya.
Go out into the woods and collect firewood. Then bring it back to refuel the fire.
Şöyle fire toplayacağım.
The bigger the fire is, the more points you'll earn.
Hayda, şey kapan o.
All right, go for it.
160 saniye içerisinde hayatta kalmamız gerekiyor da. Benim bildiğim kadar ben Baldi yok oldu. Benim bildiğim kadarıyla bu ateşin sönmemesi gerekiyor. İnşallah kazanırız. Hızlı bir şekilde bizim hayatta kalmamız gerekiyor. Yoksa Baldi bizi çatır çatır yer. Neredeydi bu kamp şeyi? Ben kayboldum. Neredeydi bu? Heh, buldum. Çabuk çabuk çabuk. Hadi hadi. Lütfen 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 lütfen. Heh. Tamam. Lan. O kim? Lan. O kim orada? Bunlar kim lan? Ana. Yeni yeni şeyler gelmiş de. Anlayamadım pek. Hop. Şöyle toplayalım biz de. Şekilde hızlanmamız lazım. No, hayır diyor. Bizim hızımız ayda ayda geliyor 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 geliyor. Geliyor vallahi gel. Lan. Geliyor. Bittik. Bittik.
Gitti. İlk turda kaybettik. Şimdi ikinci turda bir daha oynuyoruz. Hadi bakalım.
Let's go camping.
Bir daha.
All right, all set. I'll go set up the bear traps.
Hadi. Hadi.
I want you to keep the fire going.
İnşallah kazanırız bu sefer arkadaşlar.
Go out into the woods and collect firewood. Then bring it back to refuel the fire.
Şöyle odunları toplayacağız. Kapanlardan da kaçmaya çalışacağız.
The bigger the fire is, the more points you'll earn.
Yolumu unutmamam gerekiyor. Unutursam biterim.
All right, go for it.
5 tane çubuk topladık şu ana kadar. 6, 7, 8, 9. Hadi şunu alalım da 10 olsun. Hadi hızlı bir şekilde gidelim. Hayda. Hızlan hadi hızlan ya. Lan gelecek şimdi bizi kovalayacak hızlan. Ay ben senin. Gelme lütfen gelme ya. Gelme işte gelme. Oo. Daha hemen öldürüyor ya. Bu ne kardeşim ya? Evet arkadaşlar son defa deniyorum.
Let's go camping.
Kampa gideceğiz diyor. Hadi gidelim.
All right, all set. I'll go set up the bear traps.
Benim hızlı olmam gerekiyor.
I want you to keep the fire going.
1 2
Go out into the woods and collect firewood. Then bring it back to refuel the fire.
3. Hadi 4 olsun.
The bigger the fire is, the more points you'll earn.
Al.
All right, go for it.
Sana artı verdim şimdi. Biraz hızlanmamız lazım. 1 2 3 4. Lan.
I want those sticks.
Lan sen miydin o? Lan odunlarımı çaldı. Terbiyesize bak, odunlarımı çaldı ya. O bu ne olacak ki? Arkadaş bir zorbacımız eksikti ya. O da geldi tam oldu. Ben yine kaybettim. Ben gidesiye kadar söner ki o ateş. Ayda. Kaç. Geliyor vallahi geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç geliyor vallahi. Geliyor.
Hayda. Vallahi billahi. Kolay zannettim ben bu oyunu ya. Kaç. Geldi. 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 Son defa diyorum arkadaşlar. Bunu yaptım yaptım yapamadım.
Let's go camping.
Videomuzun sonuna geleceğim.
All right, all set.
Evet.
I'll go set up the bear traps.
1
I want you to keep the fire going. Go out into the woods and collect firewood.
2
Then bring it back to refuel the fire.
3 4 5
The bigger the fire is, the more points you'll earn.
6 7 8 9.
All right, go for it.
Neredeydi? Ateş nerede? Ateş. Ateş, ateş, ateş. Ateş orada da. Nasıl yetişeceğim ben ateşe? Ayda yine mi ya? Uç hadi uç ya. Yavaşlama. Lütfen yavaşlama ya. Lütfen ya. Oo, ben giresi kadar söndü ateş. Söndü. Bitti. Bitti. Evet arkadaşlar. Kazanamadık ne yazık ki. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına ve i kartlarına koymuş olduğum Cggg Delisi YouTube kanalı, GAMER MEK YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızı da takip etmeyi unutmayın diyorum. Oyunun linkini açıklamalar kısmına ve kart şeyde bırakacağım. Yorumlar kısmında sabitlemiş olacağım. Dediğim gibi eğer beğenirseniz devamını gelecektir bu videonun. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.